Dostlar selamlar. Telegram grubumuzda bir çekiliş yapalım dedik. Telegram grubumuzun linki açıklamalarda var. Oradan katılabilirsiniz. Hem bu genel grubumuz hem de Legend of Constellation oyunun da grubu var. Orada da bir çekiliş yapacağız birazdan. Şimdi dostlar yeni bir renkli bir çekiliş sistemi buldum. Onu size göstermek için bir deneyelim dedim. Tabii çok fazla kişi olunca da biraz yorucu oluyor. Tek tek elimle yazmam gerekti. Ama olsun, bu seferlik yaptık. Bir dahaki sefere Twitter'dan yaparız. Orada çok fazla katılım olmadığı için kolayca yapabiliriz. Şimdi burada 35 kişi katılmış. Bu 35 kişiyi tek tek elimizde yazıyoruz. Size birazcık böyle sürpriz gibi olsun dedim. Çünkü Walken'ın çarkına benziyor birazcık. Biraz da böyle isminizi görüyorsunuz ya, heyecanlı olabilir diye düşündüm. Çünkü diğer çekiliş sistemlerinde tak diye çekiyoruz. Ne olduğunu görmüyoruz. Kimin geldiğini görmüyoruz. Böyle çark yavaş yavaş dönsün, bir heyecan oluşsun bakalım. 30 Walken vereceğiz. Hoppala ve de cuppala diyerekten bastığım an ben buraya isimleri girdim tabii. Hepinizin ismini yazdım. Kazananı belirleyeceğiz. Hadi bakalım. Bunun sesi var galiba. Sesini de açalım. Hop hadi bakalım. Hop 51 997'de durur gibi yaptı ve Yasin'e kazandırdı. Yasin arkadaşımız bana özelden yazsın Walken adresini, hemen ödülünü gönderelim.